Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz su depolarından evim ve bahçenin su ihtiyacını karşılıyorum. Bir şekilde buradaki suyu tesisata basmam gerekiyordu. Şöyle eve bir tesisat çektim. İlk etapta yarım beygirlik bir hidrofor satın aldım. 220'ye çalışıyordu. Baktım akülerim çok çabuk bitiyor. Sonra araştırmanın sonucunda Sailflo marka 12 volt ile çalışan su pompası gördüm. Ürünümüz bu arkadaşlar. Sailflo FL40 modeli. Elektrikli su pompası 3 bar basıncı var. Ürün tekne, yat, karavan gibi birçok yerde kullanılıyor. Bu da resimde de belirtmiş. Musluk açıldığında otomatik olarak devreye giriyor. Kapattığında otomatik olarak kapanıyor. Su pompamız bu arkadaşlar. Sailflo FL40. 12 voltla çalışıyor. 17 litre su basıyor dakikada. 9.2 amper. 40 PSI'de gücü var. İki tane kablosu var. Kırmızı artı uç, siyah eksi uç. Bu görmüş olduğunuz yan tarafları da su giriş ve çıkış. Burada okla belirtmiş. Burası suyun girişi. Bunu buraya takıyorsunuz. Bu da su çıkış yeri. İsterseniz su giriş yerine filtresini takabiliyorsunuz. Bu filtresi. Buradan çıkışı sağlayabiliyorsunuz. Ben filtre kullanmıyorum. Direktmen su ve giriş çıkış yapıyorum. Bundan bende iki tane var. 2,5 sene oldu kullanalı. Diğeri şu an takılı. Bir bakalım, onu göstereyim size. Burada bahçe hortumuyla 58 metre hat çektim. Şu kapalı odunları koyduğum yere koydum motoru. Bu elektrik kablosu. Akülerden gelen giriş hortumuyla çıkış hortumu.
Buradan hortum deponun içine giriyor. Burada. Yalnız hortum ucuna bir tane check valve takmanız gerekiyor. Yoksa su geri kaçıyor. Buradan eve ve de bahçeye sulama yapabiliyoruz. Burayı da ben çektim. Bahçe sulama için. Açtığımda direkt motor devreye giriyor. Motorla birden fazla iki tane aynı anda musluğu kullanabiliyorsunuz. Hatta şimdi bir hortum takıp basıncı göstereyim ben size. Hortum yaklaşık 20 metre bir hortum. Açalım. Yani basıncı bayağı var. Check valve'ı çıkartınca biraz hava yaptı. Birazdan kendine gelir. Buraya evin içindeki mutfağına bir çeşme. Su sistemini böyle kullanıyorum. Dediğim gibi 2,5 seneye geçti kullanıldı. Ben memnunum. Yani tavsiye ederim. Görüşmek üzere.